3 maç abi, 3 maç.
En az plata atar. Ben sana söyleyeyim.
Sonrası işte ben kendim oynama... Gerçi 2v2 bu değil mi?
Aha.
2v2, 3v3, 1v1. Peki ne kadar değişiyor mesela 1v1, 2v2 şeyi? Çok değişiyordur değil mi?
Ya hepsinin rankı ayrı zaten.
Ama 1v1'de yok ya, mesela 1v1 oynasam ben çözmek için 2v2'ye de yansıtırız herhalde mekanik anlamında.
Ya zaten 1v1 en iyi gelişme yolu ya.
Harbi mi?
Aha.
İyi o zaman.
Araba kontrolünü en iyi orada kavruyorsun. İçeride miyiz? Direkt buradayız diyor.
Bak araba kontrolü. Yanındayım dayı, yanındayım.
Direkt buradayız.
Kokluyorum golü. Alfa bilmiyorum, zannetmiyorum ya. Şu an bu çok keyifli. Bir de PlayStation maçları bitsin.
Zınk.
10 saniyede bir içeride miyiz? İçerideyiz info. <laughs> İçeride miyiz? İçerideyiz kanka.
Yüksek. Ah lan.
Evet geçtim.
İyiydi.
Çözeceğim çözeceğim ya.
Bu daha da yüksek geldi. Ben yetiştim arkaya, sıkıntı yok.
Tamam sen nasıl yetişiyorsun oraya? Çift Boost Double X mi yapıyorsun?
Double X lazım. Dönerken özellikle boost'un yoksa döndüm arkana.
Double X.
Aha ah lan.
Ulan pardon ya, senin şeyi bozduk.
Adam vuracak sandın değil mi?
Evet.
Oo iyi attı.
İyiydi ki iyiydi. İyiydi.
İyiydi.
İyiydi. Oh. Octane diyorlar evet. Octane diyor Zgoş'ta. Octane oynuyorlarmış. Dayımlar ne oynuyor? Sweet Tooth oynayan yok galiba.
İkisinin, yok, biri Fenek, biri Octane.
Aha. Aman be.
Yetişiriz. Atarız.
Çok iyi gol vallahi. Ben de kaleyi tutuyordum.
Gayet iyiydi.
Hüsam oynarız herhalde ya. Zgoç'umla müsait vakitte. İsterse o da.
Oynarız tabi abi.
Benim tabii bir yerden sonra birazcık daha gelişmem gerekecek. Böyle böyle gidiyorsa.
Ya oyna oyna kendi kendine gelişirsin zaten.
Tabii canım. Yani gamerlık var Zgoç'um. Bir Rocket League, bir Valorant.
Tabi.
Sen mesela sende hiç LoL yok galiba.
Spike Cup şampiyonu abi.
E tabii. Sende LoL yok değil mi?
Bende LoL çok eskiden vardı, yok artık.
İşte bak, LoL de lazım ama. Biz oralarda parlıyoruz. İçerideyim.
LoL benim ihtimal yok ya.
Oo.
Bak bunlar açıldı.
Dayım ne yaptı ya?
Bunlar açıldı.
2.0. Bak bakayım.
Bir şeyler yapmak lazım bunlara.
Senin gibi gol attı adam. Oo.
İyiydi.
Şok oldum.
Aldım ben.
Tamam ben ustayım.
Bak bu da speed flip'le geliyor. Yetişiyor bana. Bunlar iyi.
Bunlar evet.
Hemen atalım hemen.
Bizde de var speed flip. Biraz zor gibi ya.
Tek. Ne o? Zor gibi dediğin?
2K ya NBA.
Ha.
YouTube'a NBA ile başlamıştık vay be. Prelude videoları.
Aldık mı yoksa?
Yani mesela boost'u kullanmayınca da havada kalıyorsun ya. O çok acayip.
O işte boost'a basıyorsun ya havaya doğru çıkarken. Araba havaya doğru süzülüyor çünkü. Devam ediyorum sonra.
He. What a save!
Şu anki elo ne bilmiyorum arkadaşlar da bu rakibin oynayış şu an Diamond Champ parası falandır ya. Tahminimce.
Ne diyorsun ya? Diamond Champ.
O civar bir şey gibiler. Arkandayım.
Ben
Çok iyi lan.
patlattım onu.
Bunları yapacağız.
Adam oldu dayı.
Heh.
Ben itiyorum bunu kanka. Kırıyorum bunun arabayı.
Heh.
Bunun arabayla bire bir atıyorum ben.
<laughs>
Kızdı bana, çok kızdı. Şuradan uçabilsem işte. Toparladım.
Masti. Ah lan. Diamond'da air dribble yapıyorlar diyen var. Değil midir ya Diamond bunlar? Plat mı diyorsunuz? Bence var gibi Diamond'ları ya.
Uçup kaldırdım.
Orada adam. Aa misledi lan.
Kaldıramamışım.
Arkandayım yine.
Bozdum adamı ben. Bozamamışım. Aha buz geldi.
Orada adam. Döndüm kaleye.
Önündeyiz.
Baksana oğlum kafasında top sürüyor adam.
Nice.
Var bunlarda bir şeyler. Üf iyi çıkardı.
Vallahi iyi oynuyor bunlar ya. Ben de konsantre olmam.
Döndüm kaleye.
Adam what a save, what a save deyip duruyor dayı. Gol.
Abi şu an rahatladık.
Baksana dayıma. Air dribble. Laflara bak abi. Air dribble. Bilmem ne. Low 31.
Bunlar bir şey mi yazıyor? Bana gelmiyor.
He?
Bir şey mi yazıyor rakip?
Yo.
Ha, dedim bana mı gelmiyor acaba?
Oğlum nasıl ıskaladık ya? Üstümüzü alalım.
İçeride miyiz? Değiliz.
İçerideyiz. Sen rahat ol bak.
Ben döndüm arkana.
Yok.
Uçtu adam da aldı lan, helal olsun. Yamuk uçmuştu. Bak patlatmaya geliyor oğlum. Savun lan, savun lan. Patlatma, savun lan reyi. Tek. Güzel.
Yukarı dribble yapamadım ya. Oturmadı ya.
Dur bakayım rankları gözükecek mi maç sonu?
Gözüküyor mu?
Gözükmesi lazım ama. Aynen baksana Diamond 2.
Ender çıkarttı. Diamond 2 mi?
He, tam Diamond Champ arası dedim, harbi ortası çıktı.
Yok ya dayı. Diamond 2'ymiş adamlar. Zıplamadan önce boost basmayı bırak. Zıplamadan önce boost basmayı bırak. Ben hep zıpladıktan sonra basıyorum ama. Sen zıplarken boost atıyor mu aynı anda?
Yok zıplayıp atıyorum.
Zıplayıp atıyorsun değil mi?
Aha.
Koçum pardon.
Olur olur olur.
Öğrenmeye çalıştığımız için yanlış anlaşılmasın.
Olur olur olur. Devam.
Bunu ben yapmadım.
Arkandayım ben.
İyi deneme.
Kaledeyim. O araba neymiş lan? İyi duruyor.
Dokunamadım.
Sıkıntı yok. O da dokunamadı. İçeride miyiz?
İçerideyiz.
Fazla yüksek.
Ya şu rövaşata yerine açı ayarlasak.
Atamadı, atamadı, atamadı.
Sekecek bana.
Oo, arkadan geldi ha.
Ulan be.
Bekliyor biri. Sinsi gibi bekliyor. Atamadı. Kale boş. Aha, attın mı lan? Galiba gol.
Şaka. Vallahi billahi gol olsun.
Vallahi gol. Attığın en uzak gol değil mi şu anda?
Kanka kaleden. Kaleden kaleye diyorlar buna.
Vay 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 vay. Açıya bak.
Ama baksana git baksana.
Trivele'yi bıraktı ya.
Dayı bundan daha üstünü yapamam ben. Tilki bıraktı. Onu.
Aha direkt mi gol lan? Yok. Zünk! Bu.
Hemen atalım Zgoç'um, ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun ya.
Bu.
Buradayız.
Felaket taşınıyoruz şu anda.
O gol neydi ya? Onu ben bir yılsa atayım yarın 18'de. Amazing bir geçişle.
Git sen, arkandayım ben.
Gidiyor. Nasıl gitti oraya o top ya?
Döndüm kaleye. Aldık onu.
Ne yapıyorsun be?
Tek. Aa patlatamadım. Gol mü? Zünk.
Oradayız, oradayız, oradayız doğru zamanda.
Her zaman doğru yerde.
Adam arabayı ters çeviriyor şuraya bak. <laughs> Hat-trick'imizi yaptık bu arada. Onu da hatırlatmış olalım.
Tertemiz. Baksana skorlara.
Topu bana vereceksin. Nasıl? Nasıl bakılıyor?
Sende hangi tuş acaba?
L1. L1, L1.
Geliyor mu adam?
Kanka bir şeyler deniyorlar ama.
Tık. Döndüm arkana.
Durdurdum. Benim boostum yok.
Devam et sen. Çok iyi lan.
Bu top kamerasını ben hiç kullanmıyormuşum ya. Bu top kamerası diyor.
Çok iyi be.
Ayarladık. Zeng dayım kaçırır mı onları?
Zeng.
Aa, lan.
Aa.
Boost aldı o.
Çizgide kaldık abi. Oha.
Dokundum.
Alalım bir kontrol. Devam. Geliyor lan adam direkt delirmiş. Sende. Tık. Ah be.
Ya olmadı.
Yakındı yakındı. Yetişti adam.
Boostum yok benim, ne abi?
Sendeyiz.
Kanka boost'a gidiyordum vallahi, pardon.
Tamam sana bıraktım yine.
Gel geri.
Arkandayım, rahat ol.
Ya anasını satayım.
Devam. Orada mıyız?
İçerideyim ama boost azıcık var.
Şöyle bıraktım. Ah arkana geldi. Sylvester Prime'la gelmiş. Hoş geldin dost. Eyvallah desteğin için.
Boost flip yapacaktım ya.
Aha kokluyorum.
Kokladın mı? Ah lan.
Yapıştıramadım ya. Önündeki topu vur. Abi ne alakası var önündeki topu vurmakla?
Girmedi. Masti. Zünk. İçeride. Zünk. Ah lan.
Ben de Masti deneyemedim kanka ya. Vallahi kaydı.
<laughs> Aa, kesemedim, dikkat. Direkt attılar.
Oo attı.
İyiydi ama.
Stalker'a bak. Az daha.
Valo atarız tabii ya. Valo
Valo takımı kuruluyor. 3-4 kişi garanti.
planlar arasında direkt.
Sen ne oynuyorsun Valo'da? Entry mi?
Ben Sova falan oynuyorum genelde. Sova Fade.
Derecen neydi? Ya tabii ok atacak. Ayak dışı.
Tabii.
Renkin neydi senin?
Ya oynadığım dönem Immo 1 falandı.
İmmo 1 mi? Ne diyorsunuz koçum ya?
He.
LOL çay 31. Aa ayarlayamadık. Ben şuradan boost alayım geliyorum hemen. Tamam.
Sana doğru salacağım sağa. Tık.
Bak aa anladın mı ne yapmak istediğimi?
Sıkıntı yok. Anladım anladım ama gelmedi. Girmez o.
Tamam. Girmedi.
Biri de patlatmaya geliyor.
Ya yer mi onları?
He. Evet, son maçımız herhalde şeyde. Rank için. Bakayım bunların rankı neymiş.
Son maçımız mı harbiden?
Aha.
Lassın lassı geliyor dayı hadi.
Bunlar da Diamond 2, birisi Diamond düşmüş.
Allah Allah.
Bizi herhalde Diamond'a mı atacak ya acaba?
Vallahi bilmiyorum ki. İmmo nasıl bir şekil abi ya? Plat, yücelik. Yok plat, elmas, yücelik, immo.
Ha.
Daha ne olacak dayı?
Bir de şu an oynasam mümkün değil bu arada.
Şimşek.
İmmo zor. Elmas, yüce tarzı takılırım herhalde.
Ben de Spike Cup şampiyonluğu sonrası çok fazla şey yapmadım da.
Eh. Bir Radiant'ım var. Spike Cup şampiyonluğu var sonuçta yani.
E tabi. Oralarda olmamız lazım. Flex Sage.
FIFA'cı adamın işi ne abi Valo'da, boş ver.
O ne demek ya? Zgoçum oynamayacağız mı oğlum?
Oynayacağız oynayacağız. Saldım bir de biraz fazla yüksek. Bir daha salacağım.
Ben şimdi ayarlamaya çalışıyorum.
Neredesin? Heh, buradasın.
Yani oh.
Inti. Zünk.
O ne ya?
Aha.
Dokun ya. Sen ne mi?
Koşuyorum da adam daha yakın. Aa. Zınk.
Abi yapamadık ya. Çok basit iki tane gol kaçırdım.
Oradayım. Adam yine ıskaladı. Gittik mi?
Atarız bunu.
İçeri geldim ben, gelirse. Geldi gibi adam attı ama olsun.
Geldi. Geldi geldi.
Pas pastır.
Tamam, asisti o yaptı dayı. R6 zor gibi abi ya. Zgoş'a bir bot lane gelemez gibi. Zgoş'umda lol yokmuş abi. Keşke.
Maalesef.
Ona bir karanlığın hizmetkarları nasıl avladığımı gösterirdim ama.
Arkandayım. İleri saldım da bu adam tuttu lan.
Oh be.
İçeriye salıyorum sana.
Tamam.
Yetişir misin? Zınk. Ah be.
Ya biraz daha iyi açı ve arabayı.
Yine saldım. Çok hızlı bu sefer. Döndüm arkaya.
Yok kanka, alamadım onu. Çekildim önünden.
Arkandayım. Adam daha yakın. Döndüm arkanı yine. Çok iyi.
Oha! Ulan patlatıp gol atıyorum zannettim aynı anda ya.
Zınk. Ah lan.
Ya tamamlayamadım.
Adam bir ıskalasa muhtemelen goldü. Bıraktım. Ah be.
Bu sefer ayarladım gibi arabayı da olmadı.
Bak bunları iyi savunuyor.
Evet evet. Gol mü?
Aha, nasıl yani?
O.
Adam kendi kalesine attı.
Ben de anlamadım ne oldu ya. Hayırlı olsun Uğur'cum. Double jump yaparken geri tuşuna basma. Evet, mantıksız oluyor değil mi?
Arkandayım. Şu arkadan bir boost alayım ben. Adam ıskaladı. Ah lan.
Yok abi, altından nasıl yapacağım ki onu ya?
Ben de tam patlatmaya gitmiştim de yetişemedim.
Çok gereksiz bu. Açı lazım, açı. Esin aşırı kaydırarak dön, evet. Senin arabanın sesi aynı Toyota gibi. Benim Corolla'm gibi çıkmıyordur ya.
Döndüm direkt arkaya. Direkt kaleye.
Ben de geldim golde.
Zün. Yetmedi.
Aa, daha patlattım.
PlayStation'da grafik ayarı var mı acaba?
Oo.
Senin grafiklere tutulmuşlar biraz. Çok yüksek falan filan diye de. Acaba grafik ayarı var mı?
Çok yüksek mi?
Olmayabilir.
Üstünden geçtim. Bunda da mı kanka şey yapılıyor? Grafik ayarı düşürülüp oynanılıyor.
Ha, gözlerimiz yoruldu falan yazan var da.
Allah Allah. O kadar benim chatte hiç yazan yok ya.
Gelip bana şikayet ediyorlar baksana.
Bu ne? <laughs> Gerçi benim chat çok <laughs> Rocket League.
<laughs>
Normal herhalde.
Fake. Aa, kendi kalesine atıyordu lan.
Pozisyonu koklayalım.
Döndüm arkana.
Yapamadım ya. Etkisiz kaldık.
Yine arkandayım. Aha.
Oha bir şeyler.
Bak bu sefer oldu, duvardan vurdun.
Evet de işte kanka arabayı.
Dayı onlar olacak yavaş yavaş.
Hayır.
Oo, çok iyi vurdun lan. Orada mı adam? Orada harbiden. Güzel attılar.
Vay anasını. 2-2 oldu.
E o zaman atalım.
Hayda rahatlığa bak. Kör olacağım.
Aldım ben.
Çok güzel geçiyor. Vallahi abi kusura bakma ayarlarız onu ya bir şey. Atalım da son maç zaten. Aa,
Dokundum adam. Boşta şu an orası.
benim araba gitti.
Ah geldi. Yamulduk gibi orada sanki.
Nasıl alamadım? Splash. Işık patlamasından kör ediyor. Doğrudur abi. Ama PlayStation'da grafik ayarları olduğunu zannetmiyorum ya. Görüntü, efekt yoğunluğu, düşük yoğunluk yaptım. Ha varmış bir şeyler. Tamam.
Var mı?
Düşük efekt yoğunluğu diye bir şey varmış da ona bastım. Aldım boost'u.
Devam. Çok iyi. Zünk.
Bir tane de biz mi Aa, adam oradaydı ya.
Yetişti. Asist olur, asist olur.
Tamam lan, tamamlayalım. Tamamlayalım. Musti. <laughs> LOL şey 31 ya.
Bambaşka bir nick. Oradayız.
Taşıyorum hemen topu. Ulan yok abi.
Aha. Onlar tutamaz ki. Aa.
Evet. Bakalım ne rank atıyor.
Tutamadılar. Terfi. Ne oldu? Nereden bakıyoruz?
Terfi vakti. Maç sonu atması lazım. Dur bakayım. Lan şampiyonu attı oğlum seni.
Kanka. Lan ben şampiyon mu oldum?
Oha! Oha!
Dayı şampiyon oldu, şampiyon.
Oğlum sen oynadın mı önceden harbiden rank falan?
Buyur. Oğlum nerede oynadım ya? Ben bir tane 1v1 oynadım geçen yayında.
Diamond falan oldun mu daha önce?
Hayır kanka olmadım. 2015'te oynadım ben en son.
Nasıl yani ya? Oha lan.
Nerede benim seviye?
Dayı şampiyon şu an ne biliyor musun?
Göremiyorum. Bronz yazıyor.
Yücelik 2'ye attı seni şu anda Valo'da.
Ne diyorsun ya? Nerede bakamıyorum ki.
Şimdi gelmeye çalış bakayım. Play'den, oynadan.
Ah geldim. Bir şeyler yazıyor orada. Aramayı iptal et. Dur aman Allah korusun girmeyelim hemen.
<laughs>
Ha şeye bakamıyorum. Leaderboard gibi bir şey yok galiba.
Öyle bir şey yok aynen. En üst rankta var sadece.
Turnuvalar var. Aynen yani.
Şampiyon değil mi? Şampiyon 2.
Şampiyon 1. Şampiyon 1.
1.
Şampiyon 1 abi.
Dayı nasıl yani ya?
Ha bronz ödülmüş. Okey.
O ödül seviyesi işte. Her maç kazandığında artıyor.
Abi objektif olarak bakarsak Max gümüş 2 gibi oynuyorsun ama champ hakkı ne diyor? Ya Zgoç'um gümüş 2 de değilim ya.
Plat abi plat. Ben sana diyeyim plat.
Dayı gümüş 2 de değiliz ya. Oğlum şampiyon olduk anasını.
Senin oyun plat.
Çağrı şey uyandırak Cesur abi. Kurakçı takımı.
<laughs> Cesur abi kalk.
Vallahi billahi diyorum abi şampiyon sen zaten grand grand şampiyon. Daha ne olacak dayı?
Vallahi billahi. Gikas'ı da başlatmadık mı?
<laughs> Plat değil tam gold. İkas. Ya oğlum arabalar böyle böyle bir. Tamam bak öyle bir şeyler diyecek ya. Vallahi bırakıyorum baba. Oğlum çok keyif aldım ya.
Tertemiz.
Harbiden çok keyifliydi ya.
Vallahi sardı bunu yapalım.
Vallahi. Zgoş'um yapalım ya. Ben biraz daha inşallah iyileşirsen. Şimdi burada oynamaya devam ettiğin zaman senin şeyinle girebiliyoruz mu?
Benim benle giriliyor mu acaba?
Senin ana hesabınla.
Onu da deneriz. Bir sonraki gireceğimiz zaman ana hesaptan geleyim direkt. Öyle deneyelim.
Tamam.
Girmezse yine LoLC 31 zaten bizi bekliyor.
LOL Çay 31 ya. Fute Spor Rocket League takımı hayırlı olsun abi.
<laughs> Hayırlı ve uğurlu olsun.
Şampiyonda seni. Ben şimdi ama kendim 2v2 oynayamam değil mi? Beni öldürürler <laughs> falan büyük ihtimalle.
Yani oynarsan işte biraz sıkıntı yaşarsın gibi.
Ha, büyük ihtimalle öldürürler kanka beni sen şey yapıyorsun da.
Sen 1v1 kastın gibi ya.
1v1'de antrenman yapıp 2v2'ye hazırlanacağız. Gümüş şeyimiz de var. Yani
Dayı yok mu bir Rivals Mivals ya?
Twitch ne? Twitch Rivals mı?
Ha, gerçi artık Kick'teyiz ha.
Kanka biz. Ha, şey olursa geliriz tabii ki yani. Temsil etmeye. Evet gördünüz şampiyon olduk ya. Boosted reportlayın beyler. Abi ne boosted'ı ya?
<laughs>
Allah Allah. Abi Zgoç'un biraz iyi oynuyor olabilir. Vay be ulan Rocket League şampiyon. Bunun makarası döner de YouTube'a video gelir mi Zgoç?
Ege Arseven'le şampiyona kastı.
Hayatım. İlk <laughs> şampiyona kastık.
<laughs>
Bir Reels Mills çıkar buralardan ya.
O var ya, o bir tane ne vardı? Guti pası vardı.
Dur bakayım.
Orası gol olsaydı bambaşka olacaktı da.
O Guti pası neler yapacaktık acaba Guti pasıyla?
Vallahi billahi.
Ben saatlerce şampiyon olmak için uğraştım, adam 10 maçta şampiyon oldu. Abi vallahi kusura bakmayın dayı ya. Ya Zgoç'um zaten tek başına büyük keyifti izlemek. Ben ağzım açık izledim abi adamı.
Vallahi billahi. Vallahi kokladın ama golleri de yani.
MMR'la alakası varmış ama. 74 saatim varmış Rocket League'de kanka. Bu son 2-3 saate at 70 saat oynamışız.
Oğlum nasıl ya?
2015'te.
Nasıl şampiyon atabiliyor o zaman?
Ben hiç anlamıyorum ya. Çok oldum ama.
Allah Allah.
Zgoç'um vallahi çok teşekkür ediyorum ya.
Vallahi ben teşekkür ederim Egem. Vallahi keyif aldım ya.
Büyük büyük keyifliydi.
Özlemişim ben de.
Artık yani ne zaman Rocket League oynamak isterse şampiyon bir arkadaşım var burada. Her zaman, ne zaman isterse alo ya Rocket League RL'de hemen buradayız dayım.
Aynen öyle. En yakın zamanda Top 100 Rush geliyor o zaman.
Ben harbi kendimi kasacağım. Birazcık daha güzel hale getireceğim. Tabii ben şampiyon olamam tabii de yani güzel bir hale getirip güzel maçlar çıkartacağız bence.
Hey, ben sana söyleyeyim. Dediğim gibi ilk oynayan birisi gibi değilsin yani. Az oynasan bile şampiyon seviyesine gelirsin muhtemelen.
Okey, o zaman kasacağız buna. Molo'yu da konuşalım.
Aynen öyle. Ayarlarız.
Ayarlayacağız. O zaman öpüyorum seni Zgoç'um. Dikkat et kendine.
Ben de öpüyorum kanka. Kendine çok iyi bak.
Şampiyon kardeşin öpüyor seni. Dikkat et, bay bay.
Ya eyvallah. <laughs>